Merhaba Ne Çektik izleyicileri. Kuzey Avrupa'nın bataklık ve fundalıklarında binlerce yıl önce vahşice öldürülmüş ve günümüze kadar muhafaza olmuş insan kalıntılarının var olduğunu biliyor muydunuz? Bugün bu cesetlerin gizemli hikayesini sizlerle paylaşacağız. Danimarka bataklık cesetleriyle bilinen ülkelerden biridir. İrlanda'dan Polonya'ya kadar birçok Kuzey Avrupa ülkesindeki bataklıklar ve fundalıklarda iki bin yıl öncesine ait çok sayıda insan kalıntıları bulundu. Buradaki cesetler bataklık yosunlarının ürettiği asitler sayesinde iki bin yıldır bozulmadan kalmış. Bu cesetlerin çoğu Danimarka'da hala bataklık kömürünün kullanıldığı bin sekiz yüz ila bin dokuz yüz altmış yılları arasında bulunmuş. Arkeologlar demir çağında yaşayan bu insanların kurban olarak boğazlarının kesildiğine ve bataklığa konularak tanrılara sunulduğuna inanıyor. Bazı uzmanlar ise onların mahkum, göçmen ya da yaya yolcu olabileceğini öne sürüyor. Danimarka'da demir çağında henüz yazı olmadığı için o döneme ait çok az sayıda Roma ve Yunan yazıtları vardır. Bu insanların neden öldürüldüğü konusunda ancak sadece tahmin yürütebiliriz. Harald Bataklığı Kadını. bin sekiz yüz otuz beşte bataklık kömürü çıkarmak için yapılan kazılar ortaya Harald Bataklığı Kadını'nı çıkardı. Radyoaktif karbon yöntemiyle yaş tayininin yapıldığı bu cesedin iki bin iki yüz yıl öncesinde yaşadığı bilinmektedir. Çıplak olarak bulunan kadının yanında bir tane de pelerin vardır. Midesinde ise darı ve böğürtlen kalıntıları bulunmuştur. iki bin iki yüz yıl önce ölmüş bir insanın en son yediği yemeği bilmek tüylerimizi diken diken etmeye yetti. Tollund Adamı. Bu ceset ise iki bin dört yüz yıl öncesine uzanmaktadır. Diğer çoğu bataklık cesedinde görüldüğü gibi bu cesedin de boynunda izler olduğu ve asıldığı araştırmacılarla ortaya çıkarılmıştır. bin dokuz yüz ellide bulunan Tollund Adamı'nın boynunda yer alan ve özenle örülmüş olan ip, onun da diğer birçoğu gibi asılmış olduğunu gösteriyor. Adamın kaşları, burnu, dudakları olduğu gibi duruyor. Hatta alnındaki kırışıklıklar bile inanılmaz derecede belirgin. Sanki yüzünde yarı gülümseme hali varmış gibi. Elling Kadını. Öldürülüp bataklığa atılan bir diğer kişi ise Elling Kadını. doksan santim uzunluğundaki kızıl saçları iplerle bağlı bir şekilde bulunmuş. Kalıntıların bir hayvana ait olduğu düşünülen ceset ilk olarak yerel bir çiftçi tarafından keşfedilmiştir.
Grauballe Adamı. bin dokuz yüz ellideki kazılar sonucu bulunan Grauballe Adamı görünüm itibariyle dinlenir, uzanır halde karşımıza çıkmaktadır. Yüzü ve derisi hiç bozulmadan kalmıştır. Bataklıktaki çeşitli kimyasal olaylar gereği bu cesedin saçlarının da kızıl rengini aldığı görülmektedir. Peki nasıl olmuş da yüzlerce yıllık bu cesetler böylesine iyi korunmayı başarabilmiş? Bataklıklarda çok az oksijen olması cesetleri yiyen bakterilerin gelmesini engelleyerek yüzlerce yıl boyunca sağlam kalmalarına yol açmış. Bu tür bir ortam bakterilerin çoğalmasına izin vermeyeceği için bataklık suyunun içine batırılan organik maddeler yani cesetler yok olmamış. Ayrıca bu bataklık suyunda bulunan bazı asitler soğuk hava ve oksijen yokluğuyla birleşerek deriyi korumuş ve bronzlaştırmış. Bu da cesetlerin çoğunun koyu kahverengi bir renge dönüşmesine neden olmuş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu bitirmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. Kanala abone olup bu videoyu beğenerek bizlere destek olmayı sakın unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.